Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Necmettin Satal, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Her şeyden yapacağız. Klan savaşları varmış. Klan savaşlarına bakalım. Bana on iki numarayı gösteriyor. Bakalım on iki numara, on iki numara. Ben bu köyü üçleyemem. on beşe bakalım. on üçü de üçleyemem arkadaşlar. Hem on dördü de yok. Olmaz arkadaşlar. Yapamam. on dört. Hmm. on altıyı belki üçleyebilirim arkadaşlar. Heh, çok easy bu. O zaman saldırımı arkadaşlar on altı ve e, on yediye yapacağız. Yapacağız yani. İksirimizi toplayalım. Bunları açalım. Klan, he, klan başkentimize gidelim, başkentimize. O madalyalar ileri diyoruz. İleri ileri hop, Allah. Başkentimize girelim. Neler basabiliyormuşuz? üç yüzlük var. En ucuz. üç bin beş yüz on dört bin. Kamp alanı, kamp alanı dört bin, üç bin. Nerede o üç bin arkadaşlar? Mayın en az bu varmış. Bunu basalım o zaman arkadaşlar. üç yüze bastım. Gitti. Buradan hemen gelelim. Klan savaşları yapacağız. Buradan düzenimize geçelim. Hemen arkadaşlar. Geçtik mi? Heh, geçmiş arkadaşlar. Düzenimizden neylere basabiliriz? Aa, laboratuvarımız. Arkadaşlar laboratuvardan da hiçbir şeyi basmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle basın. Hmm, ne bassam acaba? Arkadaşlar. Klan savaşlarından sonra barbar kralımla bar kraliçem on altı bin istiyor. Barbarım on üç istiyor. Ama yirmi üç pardon arkadaşlar. Yeter mi? Yeter inşallah. Oradan e, klan savaşlarından kazanacağımız ganimetlerle de baya bir iyi olur, fazla olur. Hem ne basak? Basmayalım bence bir şey arkadaşlar. Yedek ordumuz var mı peki? Yedek ordumuz yokmuş. Niye yediniz? Ee, bir üretti. Bunu silelim. Hızlı eğitimden bunu basalım. Buradan yeni varmış. Güç iksiri ordu. Buradan bir tane eğitim alalım arkadaşlar. Kışlamızda hemen bunu basalım. Saldırı yaparken de ordu güçlendirmeye basacağım. Etkinliklerden neler varmış? Neler neler neler. O buradan saldırı yapacağım arkadaşlar birazdan. Ama klan savaşlarından sonra yapacağız. Hemen gidelim.
Burada bir saldırı yapalım arkadaşlar ondan önce. Burayı da unutmayın. Unutmayalım. Hmm. Oo, altınımız olduysa altınımıza en pahalı. Hem altmış bin, altı yüz bin, altı yüz bin, yüz yirmi bin. altı yüz bin en pahalı ne var? altı yüz bin. Top iki tane. Birini bunu basalım arkadaşlar. Hızlandırmamızı, hızlandırmamızı da unutmayalım. Ee, bir tane saldırı yapalım. Hemen düt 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 düt. Yok arkadaşlar. Buradan ne varsa onları etkisiz hale getirelim. Buradan bunları yıkalım hemen. Sonra oradan saldırımıza başlayalım arkadaşlar. Bunları bırakalım. Top aramızın birini şuradan ar arabayacağım. Birini şuradan, birini buradan bıraktık. Saldırımızı yapıyoruz. Devam ediyoruz. Bunlar da devam ki. yüzde elli iki. Bakalım yüzde elli iki hala. Belki bir şans. yüzde altmışa gidebilir miyiz arkadaşlar? Ee, hadi bakalım bakalım bakalım. Hadi belediye binasını alırsak çok güzel olur diyeceğim de arkadaşlar. Alabilir miyiz? Alamadık be. Olsun arkadaşlar, yüzde altmışı geçtik. Tamam diyelim. Donuyor ya. Zafer kazandık arkadaşlar. Araştırmadan bir şey basmayacağım. Çünkü ben buradan dokuz yüz bine bunu basacağım arkadaşlar. O. Hmm. Buradan da şeyimizi yaptığımıza göre buraya gelelim. Ordumuz çık çıkmış mı? Bakalım arkadaşlar, çıkmamış. Biz saldırımızı yapalım arkadaşlar. İlk neydi? on altı numara. Gözcülük yapalım ve saldırımıza başlayalım. Hmm. Arkadaşlar ben on yediyi alamam ama on altıyı alamam. O yüzden on yedi ve on sekize saldıracağım. Çünkü onlar benim kapasitemden çok büyük. Bir saniye, hemen kanal, klan kalesini de alalım, dolduralım. Buradan destek istiyorum, takviye. Bunlardan. on yedi. Saldırdı. Hemen saldırımızı yapalım. Saldırımıza girdik. Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bunları yaparsanız ben çok sevinirim.
Buradan şöyle de yapalım. Arkalarda bir şeyler var mı? Yokmuş, tamam. Buradan bir büyücü yapalım arkadaşlar. Ben arkadan saldırımı yapacağım. Balonlarımızı. Eh. Bunları da yapalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde saldırımızı yapalım. Uy, benim ejderlerim dört seviyeymiş. Arkadaşlar. İlk defa gördüm. Anca yani gördüm arkadaşlar. İlk defa görmedim. Bunu da basalım, bunu da basalım. Arkadaşlar. Hızlıca. Uy, yüzde yüz yüzde. Üç yıldırımı, üç yıldırımı, üç yıldızımızı hemen. Eh, geldi mi geldi. Heh. Tamam. Yedek orta çıktı mı? Hemen. Bas gitsin arkadaşlar, hiçbir şey olmaz. on sekiz numaraya bir klan savaşı saldırısı. Saldırdı. Klan, klan kalesine takviye almadık. Hemen hemen cicik cicik cicik. Gel şöyle arkadaşlar, iksir almayı unutmuşum. Oy, süper birim alabiliyormuşum. Buradan hız alacağım. Tamam. Bu kadar. Şu, arkadaşlar şunu, şunu silsek ne alıyoruz? Ejder alamıyorsak balon alalım. Onayla diyelim. Heh, tamam arkadaşlar. Böyle değil ya. Heh. on sekiz numaramız saldırdı. Devam ki. Evet, saldırımıza başlayalım. Başlayalım da başlayalım. Hmm, nereden saldırabilirim? Alt, üstten saldırırsak arkadaşlar. Saldırımız. Köşelerde bir şeyler var mı? Yok. Değil mi? Klan kalemiz falan. Tamam. Arkadaşlar isterim arkadaşlar. Geçmiş olmak Yorumlara bakmayı unutmayın. Çok iyi. Hız arkadaşlar şuraya kadar. Devam ki, devam ki.
Kralımızı gücünü de basalım. Hadi be, saldırı kazanırız be. Kraliçeme git. Hayır arkadaşlar. Bu saldırıyı kazanabildik mi ki acaba? Kazandık kazandık. Kazanamayabiliriz ki acaba? Ah be. Kazanacağız. Aa. Baga soktu. Aa. Arkadaşlar, krallar baga girdi. Fark ettiniz mi? Benim kralım öldüğü halde karşı rakibin kralı benim kralıma vurmaya başladı ve o şeyin canı daha canı da azalmaya başladı. Fark ettiniz mi? Aa. Arkadaşlar hemen buraya gelelim. Buraya gelelim gelelim. Buradan kralımızı basalım. Bir günlüğümüzü gönderdik. Buradan da kraliçemizi basalım. İşte bu. Ha, üç inşaatçımız daha var. Buradan bakalım ne basabiliyoruz. Bastım gitti. Golem. Sonracığıma buraya gelelim. Eğitelim, eğitelim. Hem buraya gelelim. Bunu bastım mı? Bunu da bastım arkadaşlar. Buraya gelelim. Bunu da bastım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.